Merhaba değerli askerler, bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber Nisan sonu beklediğimiz soğuk hava atağı hakkında konuşacağız. Şu an veriler değişti. Ne ihtimallerde gelebilir, gelirse ne kadar kar yağışı yapacağı hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. WhatsApp grubumuz açıldı. Yorumlara ve açıklamaya sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Tarihler 20 Nisan gösterdiğinde özellikle Avrupa bölgesi tarafında bir soğuk hava atağının o bölgeye oturduğunu, eksi 35 çekirdekli bir soğuk hava atağının oraya oturduğunu görüyorsunuz. Bu soğuk hava atağı yalnızca burada sadece Avrupa bölgesindeki bazı ülkeleri etkileyecek. Bizim ülkemizde bu tarihlerde yine sıcaklık etkili olmaya devam ediyor. Ama yani şöyle söyleyeyim, yani Doğu Anadolu bölgesi ortalama 10 derecelerde, yine Karadeniz bölgesi ve Marmara bölgesi ortalama 10-15 derece aralarında, Ege Akdeniz ise 20 derecelerde neredeyse, İç Anadolu bölgesi ve Güney Anadolu bölgesi ise ortalama 10 derece aralarında geziniyor. Şöyle tarihleri 21 Nisan'a getirelim. 21 Nisan'a getirdiğimizde sıcak hava atağının halen etkisi altında olduğunu görüyoruz ve halen sürüyor. Yine dediğim gibi Avrupa'da olan şu an soğuk hava atağı halen orada etkili. Yine bu kuzeyden gelen kutup kökenli bir soğuk hava atağı fakat bize etki etmiyor. Şöyle 22 Nisan'a getireyim tarihleri. 22 Nisan'a getirdiğimizde çok ufak bir parçasının ülkemize doğru geldiğini görüyorsunuz. Belki burada Karadeniz'in üst kesimlerinde hafif bir kar yağışı yapabilir yani. Yani bayağı üst kesimlerinde bir kar yağışı yapabilir. Diğer bölgelerimizde yağmur getirebilir. 22, 23-24 Nisan civarları tarihinde. Şimdi 24 Nisan'da bir sistemimiz gözüküyor. Yine şiddetli, kutup kökenli, kuzeyden gelen bir soğuk hava atağımız. Bu soğuk hava atağını şöyle bir 25 Nisan'a getirelim daha net görmek amacıyla. 25 Nisan'da bir parça ülkemize doğru uzanıyor. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Yani soğuk hava atağı da daha yüksek şekilde, yani daha yüksek boyut şekilde inebilirdi. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Buradaki şu gördüğünüz şu soğukluk olayı yani yüksek basınç oluşturuyor. Bu yüksek basınç da alçak basınçla karşılaşınca şu dediğim yani burada büyük bir kütle gelmiyor. Sadece küçük bir kütleyi sadece ülkemize doğru veriyor. O dediğim olay yaşanıyor. Hatta onun bile kaçma ihtimali oluyor. Dediğim gibi şuradaki şu sarı gördüğünüz özellikle sarı ve yeşil renklerin kutba doğru, yani yukarıya doğru, kuzeye doğru tırmanması lazım ki şu gördüğünüz Yeşil ve sarılar. Bu soğuk hava atağını bize doğru itebilir. Eğer ki dediğim gibi bu dediğim olay yaşanmazsa ya bize küçük bir soğuk hava atağı verecek ya da bu dediğim olay yaşanması halinde ise çok şiddetli bir soğuk hava atağını ülkemize verecek. Şöyle tarihleri hemen bir 26-27 Nisan'ı getireyim bir o civarlara. Bak görüyorsunuz. Eksi 42 çekirdekli bir soğuk hava atağından bahsediyorum size. Çok şiddetli bir soğuk hava atağı gelirse çok iyi kar yapar. İç kesimler kara gömülür, öyle söyleyeyim. Yani kar içinde kaybolur. Yine Marmara, Karadeniz, Ege Akdeniz, oralarda her yerde kar yağar, öyle söyleyeyim. İç kesimlerin nazaran belki daha az yağabilir ama yani yine tarihi bir kar yağışı olur. Oralar için de söylüyorum. Yine Güney Anadolu bölgesi için de geçerli bu dediğim. Ama dediğim gibi bak burada istemediğimiz olay oluyor. Şu gördüğünüz ne, şu mavilikten olmaması lazım. Yani buradaki şu soğuk hava dalgasının burada olmaması lazım. Şu gördüğünüz sarılığın, yani şuranın tamamının sarılıkla olması lazım ki, yani burada dediğim sarılık dediğim olay alçak basınç. Alçak basıncın yukarıya doğru yükselip bu soğuk hava atağını direktmen bizim üzerimize itmesi lazım. Şimdi bir tarihleri 27 Nisan'a getireyim bir. 27 Nisan'da soğuk hava atağının halen yukarıda mutabık olduğunu ve bizim şu an şurada gördüğünüz şu soğukluk bizi biraz bayağı kötü etkiliyor yani. Bayağı bizim için sorun çıkartabilir yani. Çünkü çok sorun çıkartacak hatta bize bayağı bu şu anki verilerde. Ama dediğim şu olay olmuş, gördünüz mü? Şu gördüğünüz yeşillik dediğimiz, yani sarı ve yeşil renk olan yani renklerimiz, yani alçak basınç yukarıya doğru tırmanmış, yani kuzeye doğru tırmanmış. Alçak basınç yukarıya doğru tırmanınca direkt ben sağ tarafta olan soğuk hava atağını, kutup kökenli soğuk hava atağını direkt bize doğru itiyor. Şimdi tarihleri, biz son tarihleri getirdiğinde zaten görüyorsunuz zaten. Şimdi şöyle ben ihtimalleri size sayayım, olasılık ihtimallerini. Eğer bu sistem gelirse eksi 38, eksi 40 çekirdekli bir soğuk hava atağını direkt bizim üzerimize indirecek. Aslında bu dünkünden daha iyi. Dünkünde eksi 35'lik indiriyordu. Şimdi eksi 40'a yükselmiş o dediğim oran. 26-27 Nisan civarlarında GFS, ECMF ve İKON şu an mutabık. Yani sistemi bize veriyor. Ben de vereceğini şu an düşünüyorum şahsen yani. Yani ben halen %80 ihtimalimi düşürmüyorum. Çünkü gelirse tarihi bir kar yağışı olur. Nedenini de söyleyeyim size. Önceki gelen, yani şu an 10, 12-13 Nisan'da gelen sistemimizde Eksi 30 ila eksi 35 derecelik bir soğuk hava atağı geldi. Bu soğuk hava atağı çok hızlı ülkemizi geçip gidiyor. Hani 2-3 gün etkisini sürdürüp direkt kaçıp gidiyor. Ve çok iyi kar da bırakamıyor. Ha, kar bıraktığı yerler arasında hani var mesela, örnek veriyorum Doğu Anadolu, İç Anadolu, yine Karadeniz'e, yine Marmara bölgesinde bazı illerimize kar bıraktı, güzel. Fakat kısa süreli kar yağışları bunlar. Bizim aradığımız uzun süreli kar yağışları. Ha, bazı arkadaşlarımız oluyor yani diyor Nisan'da kar olur mu? Yani geçmiş yıllarda da çoğu zaman görülmüş yani Nisan'da kar yağışının olması şaşırtıcı bir durum değil. Ama size şöyle söyleyeyim, genel bir özet geçmek istersem, dediğim bu alçak basınç olayı gerçekleşirse, yani kutuplara doğru, yani kuzeye doğru tırmanırsa direkt ben bu soğuk hava atağının bizim üzerimize doğru iteceğini düşünüyorum. Bu soğuk hava atağı gelirse de eksi 40 derecelik bir soğuk hava atağı 5500 metrede, 1500 metrede eksi 20, eksi 25 civarlarında, yani çok mükemmel bir rakam. Tarihi bir Nisan sistemi olabilir bu. Özellikle bunda en çok etkilenecek yerler arasında yine Doğu Anadolu, İç Anadolu, yine Güney Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi en çok kar alacak yerler arasında olacağını düşünüyorum. Yani rakamlar 20-25 santim ve üzerinden bahsediyorum. Dünkünden daha iyi, o yüzden öyle söyledim. Yine Marmara, Ege, Akdeniz için de söyleyeyim. Oralar için de en az benim beklediğim 10 santim. Eğer bu sistem gelirse. Çünkü çok şiddetli bir soğuk hava atağı ve bol yağışlı bir soğuk hava atağı. Ortalama da ülkemize etkisini sürdürmesini beklediğim gün sayısı da bir haftaya yakın neredeyse. Bir hafta boyunca ülkemize etkisini sürdürecek. İlk başta girdiğinde sistem parçaları girecek ve sadece ilk başta karla karışık yağmur yapacak. Ondan sonra kar yağışını çevirip güzel şiddetli bir şekilde tüm illerimize kar yağışı yapacağını düşünüyorum. Bugün anlatacaklarım buraya kadardı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler. Çok şiddetli şu an kar yağışı var. Şu an kara direkt şöyle.